Merhaba, ben sunucunuz Ece. Bugün Karahan TV Sokak Nabzı programında 3. bölümümüzde karşınızdayız. 3. bölümümüzün konusu özel güvenlik nedir? Bakalım halkımız özel güvenlik nedir sorularına nasıl cevap verecek? Hadi hep birlikte izleyelim. Özel güvenlik nedir?
Özel güvenlik toplu taşıma araçlarında, gerek kurumlarda, resmi kurumlarda milletin güvenliği için çalışan korumalarımız diyebiliriz yani.
Özel güvenliğin bulunduğu toplu alanlarda kendini nasıl hissediyorsun?
Başta özel hissediyorum. <laughs> Onu diyeyim. Diğeri de tabii ki de güvenli hissediyoruz. O arkadaşlarımızın, abilerimizin, ablalarımızın da bizleri korumak için verdiği çabalardan dolayı kendimizi güvenli hissediyoruz diyebilirim.
Eskişehir sokaklarında sence güvenlik nasıl?
Bence güzel. Hani çok abartı bir şey görülmüyor çünkü güvenlik açısından, yani kötü açıdan diyeyim, güvenliklerimiz iyi çalışıyor anlamında. Yani fazla abartılı bir şey görülmediği için Eskişehir sokaklarını güvenli buluyorum diyebilirim.
Bizce özel güvenlik şahısların istediği, kendilerini korumayı talep ettiği kurumdur.
Özel güvenliğin bulunduğu ortamlarda kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Daha güvenli hissediyorum. Daha rahat hareket ediyorum. Çünkü ailemle beraber daha rahat gezip bir endişe gütmüyorum.
Teşekkür ederiz size. Sen peki özel güvenliğin olduğu yerlerde kendini nasıl hissediyorsun?
Korumalı.
Güvende hissediyor musun?
Evet, korumalı hissediyorum.
Özel güvenlik yani aslında kişisel güvenlikten tutun şirketlerin bütün güvenlik sistemleri. Yani güvenlik denince akla gelen her şey bence özel güvenliği kapsar.
Özel güvenliğin kapsamı çok açıktır. Yani bu devlette güvenlik olabilir. Şahıslarda güvenlik var. Ben o şekilde diyebiliyorum yani.
Özel güvenlik. Vallahi hani ki gücü kudreti yetenlerin kendisine tuttuğu özel güvenliktir herhalde. Özel güvenlik hani ne bileyim apartmanlara falan güvenliği olan daireler de var, olmayan da var. Bizim de keşke olsa özel güvenliğimiz, hırsız girdi evimize.
Aa.
<laughs> Ya.
Peki özel güvenliğin olduğu ortamlarda, toplu alanlarda kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Ya oralarda da oluyor bir şeyler aslında sorunlar ama gene de güvende hissederim. Daha güvende hissederim yani.
Özel güvenliğe ihtiyaç duyuyor musunuz kalabalık yerlerde?
Yani tabii canım, yani daha iyi olur. Giren çıkan belirsiz mesela dairelere. O ben sanıyorum ona geldi, o sanıyor bana geldi. Bir açıyoruz mesela yabancı insana. O da bakıyorsun hırsız çıkıyor. Yaşadık yakında daha.
Geçmiş olsun size de.
Özel güvenlik. Bir kişisel olarak güvenlik tutulan özel güvenlik diye biliyorum. Bir de kendi kişisel güvenliğini sağlamak, yani verilerini korumak tarzında özel güvenlik olabilir.
Özel güvenliğin bulunduğu ortamlarda, AVM'lerde vesaire kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Daha güvenli. Yani hani daha rahat bir ortam bence güvenlik açısından, hem de nasıl desem gezmek tozmak açısından insan daha iyi hissediyor kendini.
Toplumda Görevli arkadaşlardır.
Peki özel güvenliğin bulunduğu ortamlarda kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Güvende hissediyoruz.
Neden?
Güvenli olduğu için.
Özel güvenlik insanların güvenliğini sağlayan insanlardır. Çok resmi oldu bu. Güzel cevap oldu ama.
Özel güvenliğin bulunduğu ortamlarda kendini nasıl hissediyorsun?
Rahat. Öyle çok güç şeyim yoktur benim yani. Çok rahat konuşurum insanlarla. Öyle şey yapmam, çok kasmam yani.
Güvenli hissediyor musun?
Evet, güvenli hissederim. Yani başıma bir şey gelirse falan direkt abi falan derim yani.
Teşekkür ederiz. Sence özel güvenlik nedir?
Özel güvenlik mesela Esnaf Sarayı'nda da olan ya güven veriyor en azından insan. Mesela özel güvenlik olmasa içeri girerken kimin ne olduğunu bilemezsiniz kişiler.
Özel güvenliğin bulunduğu ortamlarda kendini nasıl hissediyorsun?
İşte dediğim gibi güvenli hissediyorum.
Özel güvenlik nedir?
Özel güvenlik kişiye özel korunma sistemi, korunma şekli.
Özel güvenliğin bulunduğu ortamlarda, kalabalık alanlarda kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Özel güvenli hissediyorum.
Özel güvenlik nedir? Ya bir yerin ya da bir kuruma ait olan güvenlik. Hani oranın sadece oraya bağlı olan güvenlik. Bildiğim kadarıyla, yanlış değilse eğer.
Peki, özel güvenliğin bulunduğu ortamlarda kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Yani güvenli hissediyorum çünkü kardeşim de özel güvenlik. <laughs>
Özel güvenlik nedir?
Özel güvenlik herhangi bir yere güvenliğini sağlayan kişilere denir.
Özel güvenlik halkımızın güvenliğini sağlayan devlet memurlarıdır.
Peki, özel güvenliğin bulunduğu kurumlarda, ortamlarda kendini nasıl hissediyorsun?
Kendimi daha güvende hissediyorum. Yani daha rahat gezebiliyorum, daha rahat eğlenebiliyorum.
Gerekli olduğunu düşünüyor musun güvenliğin?
Tabii ki de. Tabii ki de düşünüyorum yani her zaman her yerde olmaları her zaman güven sağlıyor.
Sokaklar için ne düşünüyorsun, sokak güvenliği için? Eskişehir'de sokaklar nasıl sence?
Ya genelde mahalleden mahalleye değişiyor.
Bugün Karahan TV'de Sokak Nabzı programında 3. bölümümüzü çektik. 3. bölümümüzün sorusu özel güvenlik nedir sorusuydu. Halkımıza bu soruyu sorduk ve çok güzel yanıtlar aldık. Umarım siz de sevmişsinizdir. Hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı, bildirimlerden haberdar olmak için bildirim butonuna tıklamayı, yorumlarda fikrinizi belirtmeyi ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ben sunucunuz Ece. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.